Evet, bahçeden toplanan biberler.
Bahçeden topladım.
Ne biber bunlar?
Turşu yapacağım. Cin biberi.
Cin biberi mi? Tamam. Ne yapacağım başka?
Turşu yapacağım, temizleyeyim.
Temizleyeceğim. Ha. Ha, biberler burada. Biberler burada. Annem bıçak getirmeye gitti. Şurada da sarımsaklar hazırlanmış herhalde turşu için. Bu sarımsakları ne yapacaksın anne?
Isladım onları da.
Ha, bunları turşuya mı koyacaksın?
He, ısladım onları.
Ha, ıslayıp koyuyorsun.
Temizleyeceğim.
Hı. Bayağı da çok toplamışsın ya. Daha verir mi bu?
Bak ya.
Kışa kadar veriyor mu biberler?
Geçen getirdim bir torba.
Ha.
Bazılar güneşte çürümüyor.
Ne yapıyorsun turşuyu? Hepsini?
Kışlık.
Hepsini yiyebiliyorsunuz mu ki?
Eşimize, dostumuza.
Ha.
Yemezsek de. Yiyor işte. Temizliyorum şimdi.
Sonra 5 kiloluk bidonlara mı koyuyorsun, küçük bidonlara mı?
Kola şişelerine koyuyorum küçük. 5 kilolar.
Şimdi ne yapacağım, bunları temizleyeceksin hepsini.
Bunları temizleyeceğim. Şunları ayrı yapacağım. Bak bunlar da.
Ha, onlar farklı. Acı herhalde o, değil mi?
Bunlar acı. Hep şu da acı da.
Ha, o da mı acı?
Şunları ayrı yapacağım. Şunlar da yeşil.
Hı.
Bunlar da ayrı yapacağım şu yeşiller. Bu da dolmalık biber.
Şimdi anlat bakayım nasıl yapıyorsun önce. Baştan sona bir şöyle bir tarifini yap. Bir de ne kadar su koyuyorsun, tuz koyuyorsun, sarımsak koyuyorsun.
Ben bunu temizleyeceğim, yıkayacağım.
Ha.
Ondan sonra sarımsağını, sirkeyle yumurta ayarı.
İşte ne kadar koyuyorsun onları? Göz kararım.
Yumurta ayarı tuz yapıyorum. Yok. Yumurta ayarı yapıyorum tuzunu.
Ha, yumurta suyun üstüne çıkacak yani tuzuna.
He, sirke koyuyorum işte yumurta ayarı tuz.
Ha.
Limon tuzu koyuyorum biraz.
Biraz derken ne kadar? Geçen neydi birini yapmışsın ya. Ne kadar şekere ne kadar su attın diyordu kayısıda mesela.
Çok da koymuyorum.
Ne kaç litre? Sen göz kararı koyuyorsun işte.
Bir şey de yapıyorum, bir de onlar dolana kadar. Büyük bir şey de yapıyorum. Yumurta ayarı.
Ha.
Tuzunu hepsine koyuyorum.
Biberler taze de uzuyor bak. Şu biberi hiç sevmedim.
Ha, uzun oluyor.
Ondan tohumluk koyduydum da geri toplayamadım. Şu yeşilliler daha güzel. Bak hala sıcaktan biber dalında senmiş.
He.
Dibi yaş ama biber senmiş.
Hava çok sıcak gidiyor. Tufanbeyli'de hiç görülmemiş sıcak var yani.
Şuna bak hala sanki bir haftalık toplanmış gibi. Dibi de yaşı daha.
Hı.
Şöyle temizliyorum işte.
Hı.
Ucunu da diliyorum ki içine su birikmesin diye.
He, uçlarını ki açacağım biberi.
Gel, biber küçük ama olsun. Gene şöyle açıyorum.
He, ucunda su, içinde tuzlu su kalmayacak.
Yoksa şu çöpünü alıyor ya. Bunu alınca içine su doluyor.
Hı.
Olmuyor. Böyle güzel olur. Kimisi böyle, böyle yapmıyorum. O güzel olmaz.
Şunlar acı biberler farklı. Şunlar ince biberler. Onlar da acı ya.
Şu da şey biberiymiş, pul biberlik.
Hangisi?
Toplaması ya ki.
Ha, şu siyahlar mı? Ha, pul biberli.
Maraş biber. Çok çok oldu.
Evet, turşu.
Dolmalık var şey, dolaba koyacağım.
Ha.
Dur orada yapayım.
Tamam, sonra çekerim bu tuzlarını, muzu şeylerini.
Dolmalık.
Tuzunu suyunu koyarken de çekek, he mi?
Bak dolmalık biberlerim var, onları da dolaba koyacağım.
Ha, tamam. Şey yapıyorum anne. Şunlar da dolmalık biberler. Bunlar ne? Bunlardan da yapacaksın mı turşu?
Yok.
Dolmalık biberlerden.
Şunlar dolmalık biber.
Kabak.
Bunları da temizleyip dolaba koyacağım.
Ha.
Bak güneş yakmış bunu görüyorum, ne kadar sıcak ki.
Ha.
Şunlar da domates.
Bir gün bunlar toplarken de çekek ya. Çoğalsın da. Hafta sonu mu toplayacağım bir daha?
Şunlar salçalık biber de.
He, hafta sonu bir daha. Salçalık biberin kilosu 10 liraymış şimdi. 100 kilo alsan 1 milyar.
Salçalık
1000 lira yani. Çok pahalı yine.
sel bastı da. Bak hele güneş nasıl ya.
Hmm. Neyse tamam, tuzunu muzunu ayarlarken de çekek. Nasıl tarif edersin orada da iyice. Turşuluk. Ha, temizleniyormuş. Biberler bitmiş. Temizlenmiş. Şu da temizlenmiş herhalde. Değil mi şöyle? Uçları da kesilmiş. Şimdi sarımsak. Suda beklettin ha.
Sarımsağını soyayım.
Sarımsak soyuluyor. Bu hazırlandı. Suyu hazırlanacak.
Dolduracağım suyu.
Sarımsağı da atacaksın öyle. Nerede şimdi?
Annem malzeme getiriyor.
Şişeleme işi. Değil mi? Şurada. Turşular hazır. Sarımsakları en üstüne mi koyuyorsunuz?
En altına, ortasına, bir de en üstüne.
Bidon. He. 3 katman halinde koyuyorsunuz yani, değil mi?
Hmm. Evet.
Az kalmış biber.
Bu arttı. Bunu kola şişesine nereden aldım? Yok ya, kola şişesi hiç güzel değil. Şuna bak.
Şu cam şişeler iyiymiş ya.
Cam daha iyi.
Zeytin şişesi var. Zeytin alırken bunlardan al.
Şişeleme işi de tamam. Şimdi suyunu mu ayarlayacak?
Annem suyunu hazırlayacak şimdi. Buraya getiriyor malzemeleri.
Heh.
Buralar
Yapıyor, çekiyor demiyor ya.
Ve çek lan kanavuzlar da şimdi suyunu koyacağım.
Çektim he. Suyunu ayarladın mı? Onlar ne, sirke mi?
Yusuf kontağı diyor nasıl da şu yaprakları getir.
Yukarıda kontak.
ne yaprağı?
Yaprakları oldu.
Şunları da alalım şuradan.
Şimdi ne yapıyorsun? Tuz ayarını yapıyorsun.
Sultan Tuz ayağını
Anlat. Sonra bana soruyorlar, ben de bilmiyorum yani.
atacağım, su getir.
Mesajına soruyorlar, yorum yazıyorlar.
Sosu az oldu ki bunlar. Dur sen hadi suyu getir hadi gel.
Ben sana dedim.
Değil mi Raziye yenge, haksız mıyım?
Şefiye koyduğun kova var ya, ona yap dedim.
Ha.
Allah Allah, kavanozlar gelmiş onlar.
Ha büyük kuhuya he mi?
Açamadım.
Onları içeri mi götür diyorsun?
Bunu açamadım.
Yok bu da var o kadar 10 kiloluk o.
Kışın yiyecek. Sıkmadı.
Şimdi tuz ayarı yapıyorum.
Tuz ayarı yapıyorum.
Tuzu atıp tadına bakmıyorsunuz siz de.
Yok yok.
Nasıl yapıyorsun ha?
Yumurta atacağım şimdi.
Hava aldı.
Sultan azıcık daha su getirelim.
Yumurta.
Dur bir dakika getireceğim.
Yumurta pişmiş mi, çiğ mi?
Çiğ.
Onu da de ne bileyim ben.
Bu da sirkemiz.
Çiğ çiğ.
Ben turşu mu yapıyorum? Evet. Sirke ne kadar katıyorsun?
Birer bardak katacağım.
Birer ne bardağı? Çay bardağı mı? Su bardağı mı?
Çay bardağı. Çay bardağı.
Ha, çay bardağı. Birer çay bardağı. 3 kilo mu o kavanozda?
Bak şu da limon tuzu atıyorum böyle birer şey.
He, birer şey.
Tutam şöyle.
Birer tutam avuç. Göz kararı.
Ha, getir.
Limon tuzu atıyor. 3 sıra sarımsak koyuyor.
Sarımsağı bol.
Hı. Sarımsaklı. Bahçeden toplamış.
Hı.
Her şey bahçenin.
Ne yap biliyor musun? Sen sirkelerini birer bardak ölçüp üstlerine dök. Bu suyu da üstüne dök.
He, öyle yapacak zaten. Birer bardak dedi ya.
Hı.
Hı, birer çayda.
Çay bardağı birer.
Birer çay bardağı sirke.
Ağzını aç ağzını. Çek, çek aç.
3 kilo çek çek oradan açılır.
Çek aç. Ha.
Abof döküldü.
Tuz, tuz. Elimde tuz var ya.
He. Birer çay bardağı sirke. 3 kiloluk kavanozlara değil mi, cam kavanozlara?
Hı.
Şeye niye koymuyorsun anne?
Ne?
5 kiloluk yağ bidonları var, ona plastiğe vurun.
Plastik bu. Bunlar cam.
Mustafa şey dedi.
Ha, plastik değil, cam olsun daha iyi olsun
Mustafa
Cam olsun diyor.
diyorsun değil mi?
Hı.
3 kiloya birer çay kaşığı da şeker diyecek.
Annem diyecek onu, ben ne bileyim.
Dur yavaş. Bunu koyayım da.
Şu suyu
Sultan önüme gelme.
Oldu.
Ha.
Oldu.
Abof. Su ekliyor şimdi. Ha. Suyu az olmuş. Toprak Pınar'ın suyu mu bu da?
Tamam mı sirke?
Önüme geldin ha.
He.
ben mi?
Yetiyor mu?
Şunlara biraz az koydun değil mi sirke öbür?
Kola şişesine de sirke var.
Ha şuna koymamış. Bu da koymamış.
Bir tane daha var. Ona koydum. Var var, onda var.
Tamam.
Tamam.
Şunda yok.
Tamam o öbüründen koy.
Ha. Birine vuruyor, kuyruklarını şaşırıyor anam.
Yumurtaya atak bakayım. Dur. Şekeri de getir.
Karıştır ama su ekledi.
Karıştır. Ah.
Evet, şimdi tuz ayarına bakıyor.
Ölçerek koysana.
Ekleme ya.
Çıktı mı yumurta? Tam çıkmadı gibi.
Biraz tuz daha ekleyelim.
Tam çıkacak mı dışına yumurta?
Bir çıktı ya. Az bir şey de.
Hı?
Az bir şey daha at.
Tam çıkmadı anne yumurta. Su, tuz atıcın tuzlu su da çıkıyormuş. Keşke tuzsuz su da belki bir deneyeydik ya.
Çıkmaz.
Yok yok.
Sultan tuzsuz su getir hele bir.
Yok çıkmaz.
Bir kaba tuzsuz su, ona bir tuzsuz su doldursana.
Çıkmaz ki.
Çıkmaz çıkmaz. Dibine çöker.
Getir.
Getir bakayım hadi.
Beyaz küçük şey var ya.
Ver sen bana şunu.
Yok kız tuzlu suyu da dene diyor.
Yok yok koyma.
Ha.
Biliyorum ya şu su.
Yok az olur, olur mu? Büyük kapta deneyeceksin ya.
Dur yok yok hiç olmaz.
Az olur mu?
Tabii.
Olur mu? Neyse.
Ha.
Bak dibine çöküyor.
Bak dibinde.
Su az belki ondan.
Dibinde kalır.
Olur mu?
Yok yok. Ne sen dibinde kalır.
Dibine çöküyor.
Ha, dibinde kalıyor yani.
Bak.
Tuzsuz.
Tuzlu
Heh, çık.
Tabii. Tuz yukarı taşıyor
olunca üstüne çıkıyor.
Al bak.
yumurtayı.
Şekerler o zaman bak şeyine mi koyar?
He.
Şekerlerini siliyor.
Tuzlu su da yumurta dışına çıkacakmış.
Bak o büyük kavanozlara ikişer kaşık koyuyorum şeker.
Birer kaşık da şey. Yok çok koymuyorum.
Ha, birer kaşık da ne? Yemek
Birer kaşık.
O yemek kaşığı.
kaşığıyla mı?
Birer kaşık.
Yemek kaşığı az mı?
Büyük kaşık.
Turşuya şeker atılır mı ya?
Evet güzel olur. Kıtır yapıyor.
Ne yapıyor o şeker, ne iş yapıyor anne?
Güzel kıtır kıtır oluyor.
Ha, sertleştiriyor biberleri yani. Cıvık cıvık olmuyor böyle.
Cıvık
Bunlara Az az.
Ha, bu bunun değil.
Bunlara da yarım koyuyorum.
He.
Şeker de pahalı, az koyuyor.
Kavanoz kaç lira? 35 lira. Pahalıymış. Neyse her sene kullanıyorsun yani.
Yumurta yağ. Yumurta yağ.
Kendine yapıyorsun.
Şeyle
Şey diyorum, şeker pahalı diyor.
Yok yok ya şuna baksan biberin kilosu 20 lira mı?
15 lira.
15 lira. 3 kilo biber var 45 lira. Kavanoz da 35 lira. Sen o kavanozları şey yapmasan, kendine kullanmasan bu değil, bunu kaç liraya vereceksin yani? Satmıyor arkadaşlar annem.
Satmıyoruz.
Kendine eve yapıyor.
Kışlık yiyeceğimizi yapıyoruz.
Bazen yazıyorsunuz yorum ya satlık mı diye. Satlık değil.
onlara plastik kavanoz kullanacağım.
Siz de biber alın, kavanoz alın, her sene kullanın yani. <laughs>
Satlık olursa plastik olur. Cam alan.
Plastik de olur mu işte? Olmaz yani.
Oluyor.
Ya isteyen yapıyor da cam daha sağlıklı.
İşte cam daha sağlıklı, onun için diyorum ya. Annem kendine yapıyor. Daha kaç kavanoz yaparsa.
Yapmam. Daha geçen yıldan dolu. Bu yeter artık.
Yemiyorsunuz he mi turşu?
Fazla tüketemiyorum.
He.
Tuzlu geliyor.
Sonra buna verdim.
Yaşlıyız desene. <laughs>
Tuz he mi? Tuz da var. Acı.
Gerçi biz mi yiyecek? Hiç mi eşimiz dostumuz yok. Onlara verdik. Değil mi?
Vallahi öyle dersen sana kalmaz.
Bahçemizden gelir.
Herkes ister. <laughs> İstesin diye.
İstersen. Can isteyenlere veririm.
Biber vereyim de.
Parasız. Biber veririm, kendiler yapsın. Verdim zaten.
Hmm. Geçen bir torba getirmiş idin.
Bu işte.
Onu verdim.
Yok yok, bu dağıttı, ondan önce bir tane daha geldi. Onlar daha büyüğüydü.
Paylaştırdım. Hı.
Bir torbadan
Fatoş'a verdim, Hatice'ye verdim de.
da büyüğüydü.
Bir torbadan çoğuldu.
Geçen bir hafta gidememişler, bir gittiler.
Yok, onlar Adana yolcusuydu ya, oraya verdim.
He. Bu sefer ufak ufak ama turşunun şeyleri. He.
Bir hafta diyor, gene diyor.
Bitti mi şimdi, hazır mı turşular?
Turşular hazır, kapatacak ağzı. Bunlar da
Kaç ayda olacak bu?
Kaç ay olur mu?
Yani en fazla bir ayda yetiş.
Çünkü ısıcak ya hava. Bir haftada ne de olur sarı.
Sararır mı yani? Sararınca açıyorsunuz değil mi?
Zaten sarı bir.
Hayır.
<coughs> Yok sarı da olgunlaşması ne kadar sürüyor yani?
Olgunlaşacak. Olgunlaşacak.
Bir hafta sonra ne 10 gün sonra olur.
Olgunlaşsa da bir ay içinde anca yenir.
Hı.
Hmm.
Tam tadını tuzunu tam alıyor bir ayda.
Hiç de turşu alıyor musun marketten anne?
Ya turşusu oluyor. Daha dolu.
Değil mi?
Kiraz.
Reçel almıyorsun, turşu almıyorsun. Başka ne almıyorsun yaptığın?
Hiçbir şey almıyor.
Bekmez almıyorsun.
Yaprak almıyor.
Yaprak almıyorsun.
Yaprak dolu bak.
Salatalık, domates almıyorsun. Kışın hele domatesi şey yapıyorsun değil mi? Ne onun adı?
Yaza kadar bir şey almıyor.
He, konserve yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun değil mi?
Konserve.
Hepsini hazırlıyorsun ya.
Konserve yapıyor, dolaba dolduruyor.
Onu plastikte yapmışsın. Onu fazla bekletmeden yiyin bence.
Yok. 2 sene dursa yine bir şey olmaz.
İlk ya bir şey olmaz da plastiğin şeyi çıkıyor ya bence.
Bir şey olmuyor. Bu da işte şey, yolculuğa giderse iyi oluyor.
Sağlıklı olma.
Ha.
He, ona limon tuzu at.
Ben bak Mehmet'e yaptım öyle.
Sirke attın mı onu?
Hı.
Bir sürü götürdüm onu.
Hadi kapatmam bir ikisini şöyle anne.
Başına koydum getireyim.
Doldu bak. Yok az eksik kaldı anne.
Yok yok doldur.
Havasını alıyordu.
Ha.
Şöyle değil mi? Plastik ya.
Ha, havasını da alarak doldurun arkadaşlar.
Camda olmaz da plastik oluyor. Şöyle çöktünüz mü bak.
He. He, hava he mi?
Gider altına doğru.
Hava kalmasın içinden. Aa bak üstüme de sıçrattı. Sarımsak kokacak.
Ne su? Sarımsak yok ki. Temiz şey, tuzlu su.
He, tuzlu mu?
O kola şişesi değil Selvi, o değil.
Ama bu tutmadı kız.
Şu kola.
Ha şeyin sirkenin kapağı mı?
Sirkenin kapağı acemi aşçı gibi oldu.
Yok kırmızı olunca ben de niye tutmadı?
He.
Hı. Coca-Cola şeyi turşusu. Bu da he mi? <laughs>
O kapaklar şunlar Selvi.
O şunu.
Biri onun, biri onun.
Şu da şunu mu?
Sultan getir.
Gel Sultan.
Hı hı, o da onun Sultan.
Şöyle bir kapakları ver kız.
Şunlar. Paslanmış mı?
Yok içlerinde bir şey.
Sabahtan beri bununla uğraşıyorum.
Ne sabah?
Yumurtayı kırıp onu.
Ne sabah? Dün mü temizliyordun biberi? Ne zaman çek?
Yok şey sabah.
Sabah he. Sabah Yusuf dedi annem turşu yapıyor.
Peynir yaptım.
Sultan şu
Annem turşu yapıyor gel çek diyor.
sarımsakları koy şunların başına kenara.
Tulum peyniri yaptım.
Niye onlar?
Peyniri niye demedin?
Dur getireyim mi?
Ya yok getireyim deme işte ya.
Yok yok getirme. Ayrı.
Arkadaş yaparken
Yaparken basar.
Yaptım.
bağıştan işte yaptım değil ben.
Basarken
Tarif edeceğin, nasıl yaptığını anlatacaksın.
Dur anlatayım getireyim böyle.
Yok anlatma gerek yok.
Yok ayrı bir video.
Geçti o video artık. Hepsini yaptın mı peynirin?
Yap.
Kaç kilo peynir aldıydın?
On. Çökelek de var içine koydum.
Hı.
iyi sık, iyi sık hava almasın.
Kız bunlar diyeceksin çekecek işte
Sıkacağım.
Sıkıştır iyice.
çekiyor. Yaptığın şeyleri çekiyorum.
Aa bu tuzlu su muydu?
Tamam bu arada onu da göster.
Hmm.
Ne oldu ki? Dur. Dur.
Tamam
Şunları da
Yok yok
bitti.
sıkıştır.
onu gösterme.
Sultan, şu kabakları da
Tamam yeter hadi.
Onu da ayrı çek o zaman.
sıkıştır.
Yaparken bir daha yaparsan çekerim artık.
Bak ne yap biliyor musun? Onun küçük küçük kovaya basmışsın ya onu boşalt şey.
Karanlık çıkmıyordur herhalde. Mutfakta hazır bekliyor şimdi. Burada olacak değil mi?
Olgunlaşacak.
Hı hı. Hepsi var reçeller. Turşu.